Evet arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra sizinle yine buluşuyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşimle birlikte video çekeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi. Kardeşim benim. Şu an az kupalı karakterlerle oynuyoruz. Çünkü ee, kupa kasmak için gördüğünüz gibi yeni karakter şey değil, karakterlerle açtım. Hmm. Arada kulübümüze katılmak isteyenler adı kulüp ee, arayabilirsiniz böyle. Girin tabi, daha çok kupa kasacağız.
Benimki de T T marka arkadaşlar. Büyük harflerle.
Arkadaşlar Doktor Edgar aldım ben. Biliyorsunuz şeytan melek elli yere gitti.
Bu çocuk kendi zaten diğer hesabında.
Gördüğünüz gibi görün. elli bir karakterim oldu.
Kuzey, diğer hesabında da şeyde yatabilir misin?
Açtım.
Oo.
Şimdi Grom arkadaşlar ben çıkartmıştım. Ee, şeyi de çıkartmıştım.
Ben Grove istiyorum. Ben de Grove.
Ben en son şeydi Grom çıkartmıştım. Bir de Pearl çıkartmıştım.
Ben de Penny, Care, ben de Angelo ve Berry çıkardım.
Evet, maça başlıyoruz hadi Mila.
Bir de Penny. Arkadaşlar.
Hadi. Arkadaşlar Dubai çikolatası videomu gördünüz mü? Orada kameraman sizce kimdi tahmin edin, yorumlara yazın.
Ben
Mila'ydı. Yorumlara yazmanıza gerek kalmadı. Şeydi.
koltuğun oraya da koyabilirdim.
Ama Mila bunun canı az sadece, yoksa güzel karakter. Şu an geçemem herhalde onu. Bir de bu su, suyun içinden de geçebiliyor.
Biliyorum. Çünkü hayalet yani. Guslu arkadaş arkadaşlar, bunu bilen varsa söyleyeyim dedim.
Bam. Bay bay. Arkadaşlar şu an kolay oynuyoruz.
Bu arada en sevdiğiniz YouTuber yazmayı unutmayın.
Bak bile buradan vurabiliyor. Bak bile buradan vurabiliyor.
Bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın.
Şiydi şiydi şiydi.
Abi öleceksin ya, ne yapıyorsun?
Bir de ben geçtim şu an.
Sen duvardan geçemiyorsun ama.
Bir de hayır, özel gücüm gelince duvardan geçebiliyorum.
Aa, görev tamamlandı.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben niye seviniyorum ki? Az önce arkadaşlar Berry'i çıkardım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bende böyle ekran çıkıyor. Kusura bakmayın.
Oo, uy. Hadi bunları açalım birlikte. Süper Ender. Kredimizi aldı.
Arkadaşlar diyorum e futbol videosu çekeceğim. E futbol.
Şimdi Ender'ine, Süper Ender'ine, destansına, efsanevine tüküreyim. Çok aşamalı.
Bam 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 bam.
Arkadaşlar benim biliyorsunuz ki bir tane hesabım vardı en yakın arkada.
So.
O hesabı ben mal gibi sildiğim için. O yüzden Miloş artık benim adım Miloş. Yani en yakın arkada diye birisini görürseniz o ben değilim. Der. Veya biri hesabımı çalmıştır, o başkasıdır. Bunu söyleyeyim baştan. Adım Miloş. Onu dedim.
Girdik arkadaşlar tekrar maça.
Ben burada fotoğraf çekmek istiyorum. Çektim. Hayır, Bibi geldi, yaklaştı. Bibi. Uy, can veriyor değil mi? Benim şeylerim can veriyor. Can al.
Mila bak duvarın içinden geçiyor.
Aha aha. Can. Aa, gittim.
Bir bak duvarın burasına da vurabiliyorum.
Onu ben de yapıyorum.
Buradalar. Mila öleceğim ya.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, C.
She's biraz kötü.
A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Alamı nerede? Mila mal mısın?
No, one, no, A, A, B, C. Ne, mo, don't. Bu arada şeyde biraz korku korkuyor herkesten, yani Gus'tan bile korkuyor.
Al, al. Oh.
Sharing Hansen. One more. Ay, bana vuruyor. Gus beni öldürdü. Gel. Arkadaşım bile seni öldürüyor, görüyor musun? Uy, Kuzey seni kırıyorsun. <laughs> Zor oldu bu. Hayır, beni öldürmeyin artık ya.
Tam.
Duvarın içinden geç. Geçsene ama.
Lan öleceğim. Hayır.
Saklandım. Ben doğdum. Ya artık bana vuruyorlar ya. Bana niye vuruyorlar?
Arkadaşlar yani bu karakterle oynamak biraz zormuş.
Ya benimkisiyle oynamak zor. Yakınıma gelince vuramıyorum. O yüzden başka karakter alıyorum. Penny mi alayım?
Sen
Angelo.
pum bara pam.
Angelo alacağım. Angelo.
Pum bara pam. Dan dan.
O dur, iki tane hediye gelmiş. Elmasım oldu.
Yüz kredi.
Kaç elmasım oldu bu arada?
Ben de Ender yazdım.
yirmi üç elmasım oldu. Bir şey alabiliyor muyum? Yok. Yok.
Arkadaşlar ben pal pal.
Ama precious. Hop.
Per, per,
Sen şey aldın değil mi? Per.
per, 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 per.
Bana per yeni çıktı arkadaşlar. Altı.
Arkadaşlar futbol videosunu bugün çekebilirim, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada birazdan benim kanalıma da video çekeceğiz. Onu izlemeyi unutmayın.
İzlemeyin arkadaşlar.
İzleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar onun, onunkine Minecraft gelecek.
Evet, benimkisinden Minecraft gelecek.
Benimkine sonra Minecraft gelecek.
Biliyorsunuz ki Minecraft videolarından size hiç bahsetmemiştik. Ve bugün de benim kanalıma Minecraft çekeceğiz. Minecraft sevenler benim kanalımdan seyredebilir. Ben de tek başıma Brawl Stars çekerim. Bu arada Kuzey'le video isteyenler abone olup like atsın.
Sen oradan, ben buradan. Sen hayırdır?
Tamam.
Ben buradan gidiyorum.
Of gitti ama.
Tam yine de gelecek.
Uzaktan vurayım. Poco'yu öyle öldürebilirim. Uy fena vurur. Ben ne? Ya burada hiç havuz yok ya. Yoksa da vuramadım.
Oh!
Hesaplaşma. Hesaplaşalım birlikte. Tamam, hesap makinesinden bakıp ki. Uy! Uy!
Kendisini öldürdü.
Aa, kendisini öldürüyor. Bye bye. Ben? Bye bye. Enayi bir de. Kendisini canını azalttı. Sonra ölmek ölmek için yaptı yani kötü oynuyor. Bilerek kötü oynuyor.
Süper Ender destansı. Arkadaşlar üç tür destansı yazıyor artık. Bıktım şu destansı.
Bana gizemli yazıyor. İki, iki kere gizemli yazıyor. Ya of ya. Üç kere kent yapmam lazım.
Arkadaşlar dört kere kazanmak istiyorum. Yine başladık.
İp atlayacağım bir de.
Yine başladı.
Ben ip atlıyorum arkadaşlar. Başka biri oynuyor.
Yalan söylüyor.
Hayır, başka biri oynuyor. Ben.
Şu an kendi oynuyor.
Hayır.
Evet.
Ben oynamıyorum.
Ben.
Ben oynamıyorum. Annemin yanına gidiyorum ben.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Ben annemin yanına gidiyorum. Bay bay.
Düzgün hadi yap, yoksa bir daha konuşmam.
<laughs> Konuşma sen konuşma. Arkadaşlar Kuzey'e kışkırtma gelsin diyorsanız abone olun, like atın.
Arkadaşlar kışkırtma olsa bana yazarsınız yani, değil mi? Yorumlarıma abi sana kışkırtma yapıyor.
Arkadaşlar bana kışkırtma gelsin, ben istiyorum ama korku kışkırtması gelsin, ben onu istiyorum.
Bu arada yakında challenge'larımız gelecek. Bekleyin.
Bam.
Yakında challenge'lar gelecek. Bunları challenge çekmiyor. Yok bunu yapmıyor. Şunu yapmıyor demeyin. Challenge'larımız gelecek. Ödül ne olacağını bilmiyorum.
beş yüz.
Yok öyle. Şey olur. Bir tane hmm, <laughs> ne olsun?
Arkadaşlar bence buradan evet.
Dur. Paylaşamadığımız bir şey olsun. Ne söyleyeyim mi?
Ne? Kimi öldür?
Annem.
Sen öldürdün mü onu?
Evet. Forma olsun.
Abartma.
Evet forma. Kazanana onu vereceğiz.
Evet arkadaşlar, üç savaş sonra maalesef videomuzu bitireceğiz.
Evet üç saat sonra olmuş. Çünkü benim videomu da çekeceğiz ya, Minecraft videomu.
Arkadaşlar bu videoları ben e, söyleyeyim, yani önceden hazırlamıyoruz.
Evet.
Önceden şöyle demiyoruz.
Şöyle bir
Şunları yapalım, şunları yapalım, şunları yapalım diye.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L.
Bugün çekiyoruz şimdi. Bak saat kaç? on altı yirmi. Biz videoyu bugün on altı yirmide değil yani, video bittiğinde direkt yayınlayacağız.
Evet.
Biliyorsunuz ben zaten söylemiştim ben has şey videolarını niye çekemediğimi söylemiştim. Siz de biliyor. An, evet on beş gün hastaydım ben.
Hastaydım. Bir de on beş gün mü yalancı. Şaka şaka.
on beş gün hastaydım.
Aa doğru. on dört, on, on dört gün hastaydın Kuzey.
on beş.
On, pardon okul gitmedi. Okula da gitmedi. Sadece okula beş kere gitti, daha gidemedi hastalığından.
Nasıl gideyim, on beş gün gittim sadece. Şu an ben gidiyorum. Ama ben birisini öldürdüm. Ama ben iki kişi öldürdüm de bak.
Arkadaşlar ben de çok video atamıyorum. Bundan sonra video atamıyorum çünkü okullar zor oluyor biliyorsunuz. Em, ödev olmadığı zamanlar video çekebiliyorum. Yapma. Şu anda okuldan yeni geldim. Sen niye oyunda değilsin?
Arkadaşlar şu an maalesef videoyu kapatıyoruz.
Bak Penny ile bile güzel oynuyorum.
Şaka yaptık tabii, kapatmıyoruz.
Penny ile bile güzel oynuyorum.
Knockout'u seçer misin?
Hayır. <laughs> Seçtim seçtim.
Ne?
A, B, C, D, E, F, G, H, H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y M Z.
Nedense bir daha söyle, bir daha söyle. Arkadaşlar.
Nama nama
Arkadaşlar şey yarın değil, bir iki hafta sonra biz şu an para biriktiriyoruz.
Y O.
Para biriktirdiğimizde bitince arkadaşlar si, e, yemek alıp deniyoruz. Onları deneyeceğiz, tamam mı?
Aa, ben bayramda ama deneyecektim.
Ama yok, bayramda değil. Bilmiyoruz arkadaşlar, belli değil.
Benim param yok.
Bilmiyorum, bayramda da çekebiliriz yani, evet <laughs> doğru söylüyorum.
Bayramda çe- bayramda çekelim ya. Bayramda para toplayınca çekelim. En, Kuzey bu arada en çok parası olan sen olacaksın. Çünkü senin bir sürü para var.
Hmm.
Ben harcadım hepsini. Hadi ya. Şu... Arkadaşlar şimdi benim kupam az da ona doldurunca video bitecek.
Arkadaşlar son. Evet arkadaşlar bu son. Son savaş. Son. Son savaş ve sonra videoyu kapatacağız.
Evet, son savaşımıza gel. Son savaşımızda neden o zaman şey oynamadık? Aa, iki tane şeydi var.
Arkadaşlar şimdi ben sarı diye satacağım ya kazandıktan sonra. Keşke şey çıksa arkadaşlar.
Şey mi?
Ee, efsanevi yazsa, bir de karakter, bir de karakter çıksa.
Kenji. Evet ya, mükemmel.
Meg çıksa arkadaşlar. Meg benim en sevdiğim karakter.
Ne? Daha doğrusu belki ben gıcık oluyorum.
Niye?
Şey olarak bizi öldürüyor ya bu oyunlarda. Ben ona gıcık oluyorum. Ama aslında gıcık olmuyorum çok. Beni öldüremiyor. Ben onu öldürüyorum.
Oo.
Shelly'yle bile onu öldürürüm.
Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Ve şu sarı yazısını açıp gideceğiz. Gizemli arkadaşlar.
Gizemli.
Gizemli çıktı. Ne çıktı?
Ee, zor.
Arkadaşlar zordu.
<laughs> Zor çıktı. Hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bir dakika dur. Aga be arkadaşlar. Son savaşımız diyebilirdim ama. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir şey bakacağım. O çıkarsa son savaşımız bu. Tamam arkadaşlar son savaşımız. Çünkü bunu kazanınca Star Hediyesi açacağız. Evet son savaşımız. Tamam, son savaşımız. Star Hediyesi açmak için bak sizin için sizi kırmıyorum.
Ben kupamı kupamı bitirmek istiyorum ya. Şidi'yi açmak istiyorum.
İyi, ben size e-futbol videosu gelecek dedim ya arkadaşlar. Ama siz yorumlara yazın. Bak başka isterseniz Minecraft'ta çekerim. Mesela Minecraft'ta bir oyun söyle.
Arkadaşlar challenge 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 isteyenler de yorumlara yazsın.
FIFA'dayım, FIFA çekeyim arkadaşlar.
Challenge gelmiyor hiç. Challenge çekelim ya.
Evet Mila'yla böyle savaşalım mesela.
Ne savaşacağız?
Brawl Stars'ta, Minecraft'ta ev yapma challenge yapabiliriz.
Hayır ya, onu yapmayalım.
Hayır, o güzel.
Şey çekelim. Neydi onun diye unuttum. Masada çekelim videomuzu. Deney videosu mu çeksek?
Arkadaşlar öldüm ya.
En güzel resim yapan kazanır mı çeksek?
Yok ya kardeş.
Aa, gözü kapalı resim yapma challenge. O da olur. Onu yapacağız arkadaşlar. İsteyenler yoruma yazsın. Kuzey istemiyor.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Kuzey istemiyor ama yapacağız. Gözü kapalı en güzel çizen kazanır.
Arkadaşlar ortak kanal diye bir kanal kurma şeyi yapabiliriz burada.
Ben takımdan ayrıldım.
Arkadaşlar geldi.
Ne gel?
Geldi sıra hediyeleri. Önce bunları alalım.
Oha, ne kadar şeyim var.
Ay, iki tane açacağız. İki taneden hiçbir şey çıkmaz.
Dur.
Bir şey çıkmaz.
Sen onları açarken bir bu. Ay.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar ve videoya hoşça kalın diyoruz. Bye.